Merhabalar, yeni bir kargo açılışıyla karşınızdayım. Benim samimi bir arkadaşım var, Özgür Cebeci, Sinop'ta veteriner hekim bir dostum. 96'da Veteriner Lisesi'nde Samsun'da birlikte öğrenciydik. Yatılı okulda birlikte günlerimiz geçti. Daha sonra Elazığ'da 2000'li yıllarda teknisyen olarak görev yaptığım zamanlarda yine da kaderimiz kesişti. Yıllardır bu arkadaşımın, vefalı dostumun bana ve kitaplarıma olan desteği azalmıyor. İlk kitabımdan bu kitabıma kadar her kitabımı muhakkak satın alan, çevresindeki kişilere dağıtan, kitaplarım hakkında yorum yapan, her kitabıma destek veren böyle kültür gönüllüsü, okumayı seven çok kıymetli bir arkadaş Özgür Cebeci. İlgi ve desteği sade bana yönelik değil, kendi çevresindeki tüm yazan, okuyan kişilere böyle hoş desteği var. Geçen gün bana bir mesaj attı. Polat dostum, sana bir kargo gönderdim, bilgin olsun dedi. Ben de teşekkür ettim ve şimdi de onun bana gönderdiği kargoyu merakla bekliyorum. Bakalım Özgür bize ne iletti. Evet. İki tane kitap çıktı. İki tane kitap çıktı. İlk elime geçen kitap Üst Akıl Aşırı Genel Müdürlüğünde Olağan Şeyler isimli iddialı, ironik bir ismi taşıyan hoş bir kitap. Yazarı Ayşe Turkay Yiğit, Klaros yayınlarından çıkmış. Farklı ve güzel bir kitap olduğu belli bu elimdeki eserin. Roman tarzında bir eser olması lazım. Lokman Kurucu'nun yayın yönetmenliği altında Ekim 2024'te yayınlanmış. Yazar Ayşe Turkay Yiğit, Mersin'in Anamur ilçesinde doğmuş. İşte bu roman hayal ve hakikatle tanzim edilmiştir şeklinde kitabını genel itibariyle göz attığımda ilginç ve dil olarak, üslup olarak deneysel tatlar da içeren, ironik havası hemen sezilen bir roman olduğu belli oluyor. Merakla, keyifle, ilgiyle okuyacağım. Üst Akıl Aşırı Genel Müdürlüğü'nde Olağan Şeyler. Ayşe Turkay Yiğit'in eseri. Sinop'ta ikamet ediyor anladığım kadarıyla. Özgür arkadaşımın tanıdığı olabilir. Çünkü Sinop'ta imzalamış kitabını. Tanıtacağım ikinci kitabın adı Vahşetin Çağrısı. Doğan Özdemir isimli yazar arkadaşın kitabı. Çarpıcı bir esere benziyor. Çünkü baktığım zaman kitap kapağı hakikaten iddialı ve başarılı bir kompozisyon içeriyor. Doğan Özdemir Arkadaşımızın kitabı Kalemşor Yayınları tarafından okura sunulmuş. Ağustos 2024 tarihli bir eser. Yayın yönetmenliğini Fatma Alper Tonga'nın yaptığı değerli bir çalışma. Doğan Özdemir Sinop ili Türkeli ilçesinde 1956 tarihinde doğmuş bir yazarımız. Yayınlanmış eserleri, anı kitapları, öyküleri var. Başarılı bir yazar olduğu belli. Kitap yazma çalışmaları sırasında kendisini ihmal ettiğim sevgili eşim Gülhan Yeğin Özdemir'e ithaf etmiş bu iddialı çalışmasını. Anladığım kadarıyla öykü kitabı bu elimde tuttuğum kitap. Vahşetin Çağrısı, Şaka, Yaş Kesen, farklı başlıklar altında ilginç ve başarılı olduğunu tahmin ettiğim çarpıcı hikayelerden oluşan bir kitap. Dizgisi, tasarımı ve sayfa düzenlemesi güzel. İçeriğin de aynı kalitede olacağından şüphem yok. Bu kitapları bana ulaştıran Özgür Cebeci arkadaşıma ve Sinop'un edebi çevresini temsil eden yazarlar Ayşe Turkay Yiğit ve Doğan Özdemir'e teşekkürlerimi iletiyorum. Bu kıymetli kitapları da okurlara tavsiye ediyorum. Mutlaka okumanızı arzu ederim. Bu değerli çalışmaları kendinizden mahrum etmeyin. Kendinizi bu değerli çalışmalardan mahrum etmeyin. Ya, bu nasıl bir cümle oldu? Vallahi pek mantıklı bir cümle olmadı ama ne bileyim öyle de geldi. Burayı da kesmem herhalde. Yani okuyun be kardeşim, okuyun. Ne kaybedersiniz? Yani bak bu yazarlar bizler için emek verip kalemlerini ellerine alıp aylarca uğraşıp bu eserleri göz nuru döküp ortaya koymuşlar. Bize ne kalıyor? Okuyacağız yani. Alacağız, okuyacağız. Bir şey mi kaybederiz? Tam tersi çok şey kazanırız diye umuyorum. Herkese çok selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Hoşça kalın.